Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizin karşınızdaki ilk videom olacak. Öncelikle kendimi basit bir şekilde tanıtacak olursam benim adım Atilla ve öğrenciyim. yedinci sınıfa geçeceğim bu yaz tatilinden sonra. Kısaca çok fazla konuşacak şeyim olmadığından videonun konusunu söyleyeceğim direkt. Videonun konusu One Piece evreninde hayatta kalmaya çalışacağım. Bu One Piece moduyla çok Minecraft oynayan bir Türk görmediğim için, hatta neredeyse hiç görmediğim için ben çekmek istedim. Siz de eğer ba- e, bana destek olmak istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Çok uzatmayayım, direkt videoya geçeyim. Irkımı seçeceğim şimdi. Çeviriyoruz çarkı rastgele. Skype yan işe yaramaz. On işe yaramaz. Hadi be, iyi bir şey ver. Hadi. Tamam, Fishman iyi. Fishman iyi, tamam, ona, ona lafım yok. Direkt ağaç kırarak başlayayım ben. Şunu kırayım. Yerde durmasın. Şunu koy. Niyeyse kasıyor ya. Evet. Aman Allah'ım. Bu da ne? YouTuber şansı dedikleri acaba bu mu? Hemen içinde ne var bakayım. Oha, Gomu Gomu no Mi'yi bulduk direkt. İnanamıyorum. Çok şanslıyım. <laughs> Tamam tamam. Direkt Gomu Gomu no Mi ile başlayacağım. Neticede Luffy'yiz biz kardeş. Baksana yani. Yani mantıken öyle başlamam gerek ve burada direkt Lucky Block var, kırıyorum. Bu ne? Oo, şaka yapıyorsun. İşte bu, işte bu. Tek de. Bu gerçekten YouTuber <laughs> şansıydı ama. Çok kasıyor ya. Daha düşüreyim ben bir görüntü ayarlarını. Niye bu kadar kasıyor bu? Allah Allah. Şuradan da düşüreyim. Tamam. Şu an iyi. Ee, direkt elmas eşyalarla başlıyoruz. Bu biraz fazla O P oldu ama. İyi ya, iyi iyi, tamam ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne oldu ki ya? Allah Allah.
Allah Allah, ne oldu ki ya? Arkadaşlar rahatsız ediyorsa e, sürekli S C basıp ayarlamam. Üzgünüm. Çünkü ilk videom olduğu için daha tam ayarları yapamadım. İleride daha çok oturtacağım inşallah. Hem bu modpack de bayağı mod olduğu için. Tabi normal şekilde. Şimdi denize giremiyorum. Normal. Çünkü meyve yedim. Şu iki blok battığım gibi tak öleceğim. Ölmem de yani neticede balık adamım. İki sekmeye de ilkine hemen koyduk. Gomo gomo pisole. <laughs> Kastı özelliği kullanınca. Çat. İyiymiş ya. Şimdi öncelikle direkt bir dungeon bulmaya çalışacağım. İyi loot çıkar oradan, hem direkt eşya bulduk. Gomu Gomu'nun iyi de kasarım iyice, yeni özellik açarım. Bir dakika. Gear beş açtım. Hadi. Gear beş dedim, delirdim ben ya. Gear, Gear iki açtım. Gear iki. üçü de açabiliyorum. Hadi canım, sen ne diyorsun? Al. Ee, bunu yapmasam belki daha iyiydi. <laughs> Tamam, bir şey yok. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hallederiz. Ama direkt Gear iki falan olması iyi oldu ya. İzleyin şimdi. Tak, açtım. Daha hızlı çıkıyorum. O zaman kapatmak istiyorum. Hayır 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 ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle gidelim biraz. Tabii ilk videodan biraz araştırıyoruz ya. Biraz daha öğreniyoruz daha yani. Yeni yeni ben de. <laughs> O direkt kömür bulduk. Ben şimdi madene ineyim en iyisi ya. Zindanı boş verelim. Maden en önemlisinden biri yani. Ve bu modda hatırladığım kadarıyla bakıyorum hemen. Ha evet, böyle böyle başka başka madenler var arkadaşlar. Bunlarla çok güçlü eşyalar yapabileceğim. Ama bunun için obsidyen gerekiyor. Yani. Mouse da artık ömrünü tamamlıyor. <gasps> Sıklık yapıyor.
Şunu sağ elime alalım. Çok konuşmazsam çok aldırış etmeyin lütfen. Bu nasıl bir cümleydi bilmiyorum. Ee, konuşacak çok fazla konu yok ondan dolayı. Tak, ne oldu? Ne oldu? Allah, mouse ömrünü cidden tamamlıyor. Ya da kastından dolayı öyle. Bilemezsin. İlerlemeye devam ediyoruz. Bir zombi daha çıkarsa iyi olur. Çürük et yiyeceğim. Aha, demir bulduk işte. Evet. Bura nereye çıkıyor? Çok merak ediyorum. Boş bir yere çıkarsak çok üzülürüm. Hadi direkt. Ya elmas eşyalarla başlamam biraz fazla O P oldu gibi ama neyse. Çok da iyi oldu bir yandan. Normalde elmas bulmak için biraz uğraşmalıydım da neyse artık. Başlar. Bu madenler biraz fazla oldu gibi ama. Bunları bir sürü olduğu için bir sandık da yapmak gerekecek yani. Arkadaşlar bu arada orada donmuyor oyunum ya da donuyor mu bilmiyorum. Yok, oyunum donmuyor, mouse tak takılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunlar ne abi? Ya şu ısıtmalıkları atasım geldi ya. Çok sinirim bozuyor o ısıtmalıklar. Uğraştırır. Ama yapacak bir şey yok. Zombi nerede? Çürük et lazım bana. Bu neymiş? Garnitör. Hı, garip. Yer kalmayacak. Tamam, daha garip. Ee, daha fazla garip eşya almak yok. Demir kazalım. Açlıktan yürüyemiyorum oğlum. Bu ne? Garip eşya kazmak yok dedim. Çok güzel bir şeye benzeyen bir şey aldım. Aynen öyle. Çok güzel bir şeye benzeyen bir şey. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu masa ne direkt? Bu ne işi? Ama neyse tamam dursun. Havalı oluyor. Bende çok değerli bir şey var derim. Hop. Allah! Fall damage almıyormuşuz, tamam. İyi. Allah, ben gene niye Gear ikiyi açtım ya?
Gir sekanno. Önümü göremiyorum buhardan. Bu ne? Çok gıcık bir şeymiş bu kapalı alanda. He, meşale koymalıymışım. Ben hatalıyım. Hadi de ben dipsiz kuyuya mı düşmüşüm? Nere bura? Allah Allah. Bu ne? He. He, şükür çıktık. Şu taşı da at, şunu da at. Zombi. Da iste, bu arada istemesem şu an kafama otuz zombi düşüyordu. Şu an gerekiyor var ya, bir tane çıkmaz. YouTuber şanssızlığı diye bir şey de varmış. Ay. Abi ben ölürsem <laughs> vallahi gıcık olurmuşum. Fall damage yemiyoruz. Ben ne iş uğraşıyorum ya. O çok havalıya duruyor, onu alacağım. Havalı duran her şeyi al. Prensip. Allah. Şöyle yol yapalım oraya doğru. Fall damage almıyorum, ondan dolayı sorun yok da. Direkt. Bu neymiş? Aa, havalı bir şeye benziyor. Uuu. Oo, lens yapabiliyoruz. Peki ben bu lensi ne yapıyorum? Hı, peki anlamadım hiçbir şey. Anladım ya, anladım. Her şeyi anladım ya. Ben de hayım. Hı hı. Aynen. Hepsiyle yapmayayım da. Gerekir. Of. Dayı zombi yok. Abi. Aha, ileride zombi var. Şu an büyük sıkıntı yemek ya. Bayağı büyük sıkıntı. Ya zombi değilmiş ki, o iskeletmiş ya. Ben de yarım saattir ters yöne bakıyormuşum.
<sighs> Bu maden var ya ömrümden ömür yiyor ama ilk bölümden iyi maden yapalım ki diğer bölümlerde iyice böyle kasılalım. Ya Gear dört falan açmak istiyorum ben bu modda ya. Gomu de Gear dört falan yazıyordu ama açılmıyor. Ben biliyorum tabii modu. <laughs> Denedim. Öncelerden kullanıyordum ben bu modu tabii. Hayır. Kötü. Gelin de size gününüzü göstereyim. Oha. Arkeo çıktı kafama ya. Tamam ya, bu kadar maden yeter. Zaten elmasımız var yani. Elmas. Mis. Şimdi direkt o dungeon'lı mancınlı ev var ya. Onun arayacağım da. Atlamak için kendimi zor tutacağım. Tamam, atlamayacağım hadi. Uçan balık mı? Ben oraya gitmezsem içimde kalır. Nerede o uçan balık? Oo. Oo, uçan balık. Wow. Ya ben de Skype var. <laughs> Bir dakika, ne? Mouse kameraman o ne ya? Ne var orada? Haritada gözüküyor. Kimera bilmem ne bilmem ne. Allah Allah. Hiçbir şey yok. Allah düşmeyek de. Seri biter düşersek. Çünkü balık adamız. Adur. Ha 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 ha. Gama gama no bazuka. Arkadaşlar büyük ihtimal ben buraları keserim. Dungeon arayacağım şimdi bayağı bir süre. Allah, sadece sen mi uzaktan dövüşebiliyorsun he? Çakal. Aha, bu iki tane varmış ya. O kötü oldu.
Heh, tamam. Sabah oluyorsa iyidir. Zor. E bunların etleri denize mi düştü? Yapma, yanarız. Yoksa düşmedi mi? Baltayla mı öldürmeliydim? Ne oldu ben anlamadım. Zor. Hayır. Abi benim özelliğim benim yanımda mı yoksa düşmanım mı? Ben onu anlamadım. İkidir ölüp duruyorum. Deli ederler. Video kaç dakika olmuş ona da bakalım bir. O da önemli bir şey. Nereden bakılıyor? Aman bakarım ben sonra ya. Roketi açtım mı Gomu Gomu'na roket? Çok rahat olacak da. Oha bu ne? Oha! Oha bu ne? Korktum. Çok korktum. O ne oğlum? <laughs> Terminator gibi koştu. Bu ne? Gemi mi yapacağım? E ben şimdi bunu tamamladım. Bu nasıl çıkacak işte onu merak ediyorum ben ya. Ben bunu hiç yapamıyorum ya. Anlayamıyorum. Ben mi anlayamıyorum? Bu mu? Çok saçma. Anlamadım gitti. Daha da hızlanacağım. Hadi et lazım ya. Abi ne anlamı kaldı benim şimdi Gear iki açmamın acıkınca. Golden Apple çıksa yiyeceğim şu an. Hiç umurumda değil, yiyeceğim. Hadi, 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 ha gayret. Ulaştım gibi. Hadi, şu an Allah. Tamam. Riskli hareketlere biraz ara bir yeniden yükleyelim. Kastı Gear ikiden. Ay, bayağı kasıyor. Bir dakika. Gear iki kapansın artık. Neyse tamam, biraz böyle gidelim.
Da yemek çıkmıyor. Deli olur adam. Patlama koruması var ama ben elmas set yapınca atarım bunu. Arkadaşlar ben şimdi en iyisi gideyim. Hayır. Of. Hayır. Of, gidiyorduk. Zar zor kurtulduk. Batsaydım orada her şey biterdi. Ben en iyisi buraya bir ev yapayım arkadaşlar. Ev iyidir. İyidir ev. Hı hı. Ee, buraya bir ev yapayım. Zaten keserim evini yapma kısmını. Evi yapıp geliyorum. Tamam. Ev bitti arkadaşlar. Şimdi camların ısınmasını bekliyorum. Ben ya buraya kadar hızlandırmışımdır ya da kesmişimdir. Ki ben yapmamışımdır büyük ihtimalle. <laughs> Hayır, hayır. Yemek sorunu çözüldü. İyi bari. Yemek sorununu çözdük en azından. Bir tane balığımız var. Çözdük denmez yani buna da. <sighs> Evin içine meşale koyalım ya. Gerekir gerekir. Meşale iyidir. Altını yapmaya üşendim evin. Kumda kıvrılır yatarım ben ya. Hem hani biraz daha şey olur bak, sahil havası verir. Zaten sahildeyiz ama olsun, daha çok verir yani hani ben. <laughs> Ben seviye atlamış mıyım hiç? Ona da bakalım. Oo, yeni gücümüz açıldı. Gomu Gomu no X. Bu rifle, bu gom batın. Ah, otuzda mas otuz master'da açılacak. Ee, roket. Uf. Yoruldum. Ah. Ya. <laughs> Kanalımın da isminden yola çıkarak arkadaşlar buraya Sabaody Park yapacağım. Evet, aynen öyle. O adadaki güzel parkı yapacağım. Belki ağaç, uzun ağaçlardan bir tane bile yapabilirim. Ki onu yapacağım pek düşünmüyorum. Çok uğraştırıcı olur ama neyse. Oo, bu ısınana kadar hadi ya tik. Şunu yapacağım bak. Şunu yaptıracağım bana ya. Şuradan hemen tik. Şık şık. Bu sürüm de yokmuş zaten.
Hop hop hop. Bu uçan balık da ısınır değil mi? Bakayım. O bot yapabiliyorum. Bir dakika. Sudan atlayarak süzülmeyi mümkün kılar. Hadi. Chat bu ne diyor? Hadi be. <laughs> İyi bari. Ö, biz bizim suya girememe sorunu da çözülecek gibi bu gidişle yani. Şurada bayağı balık var gibi gözüküyor. Haritayı açalım. Aa, şurada gemi varmış. Şuraya gideriz. Şurada bir yer var. Bakarım buraya ben. Burada bir yer var. Oo, her yerde yer bir şey varmış da ben kaçırmışım. Bir sürü lucky block varmış. Ben nasıl kaçırmışım hepsini? O kadar mı kötü şansım var ya benim? Allah Allah. Neyse, videoda çok uzadı. Ben videoyu burada bitireyim. Evim de zaten tamamlandı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.